Krallığı var. Üstelik sen birkaç parça daha kattın onun topraklarına.
Doğru, haklısın. Egoistlik etmeyelim değil
Bak dinle, bunlar bir genç kızın hayallerinden başka bir şey değil. Ama büyüyünce unutulması
Çocuğunuz olmuş Sezar.
Oh, oh!
Çocuğunuz doğdu Sezar, kız oldu.
Oh, Lüstiyana'ya şükürler olsun. Dualarımı duydu demek. Hayatta üç gerçek dostum oldu benim. Postumus, Germanicus ilk iki. Üçüncü.
Bu yardımım olmadı mı?
Oldu tabii. Sen olmasaydın ne yapardım değil mi? Onsuz ne yapardım ben? <laughs>
Ay, öyle küçük kompliman peşinde değilim. Kimin kalıp kimin gideceğine de... Buradasın.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Sevgilim.
Tatmin ederken seni oyalamam için razı olduğunu anlattım. Roma'yı bu imparatorluk çirkefinden kurtarmak için onu öldürmeye karar verdim ben de.
Nerede buldunuz bunları Sezar?
Arşivlerde. Tortius'un yaptığının hemen hemen aynı. Anlaşıldı mı? Silanus, bak bakayım bana.
Senatörler! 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 Saray muhafızları Caligula'nın amcası Claudius...
Hafız aksini düşünüyor. Onları kimler yarattı? Sizler, evet sizler yarattınız.
Olabilir ama senatonun tayin etmediği birinin imparator olması kanunlara...
Aklımın köşesinden geçmezdi ki, bilemezdim.
Bravo, çok...